Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı. Güzel teraziler için. Ay yükselen güneş burcu terazi olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak dinleyin, vakit saatinizi bekleyin, aceleci olmayın. Ben her zaman buradayım, sözlerimin arkasındayım. Size güzel uğurlu almış olduğum elleri sizlere gönderiyorum. Tek ricam destekler. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın güzel kardeşlerim. Evet, açmadan önce şöyle söylüyorum bakın. Güzel bir başarı haberi alacaksınız. Sanki böyle bakın bir kupa gibi, bir kupa kaldırma gibi bir başarı haberi alacaksınız. Sanki bir de yolculuk gibi var. Yani ya birisi gelecek sizi görmeye ya siz bir yerlere gideceksiniz ya da böyle bir şeyi başarma hani oldu diye bir haber alacaksınız. Şurada da bakın bebekli bir ceninle ilgili bir haberler var. Aydınlıklı güzel haberler var. Her şeyin en güzeli olsun. Belki bebek sizindir, torununuzundur. Beklediğiniz bir haberdir ya da yenilik güzel bir haber bekliyorsunuz. Zaten dediğim gibi bakın kupa şeklinde daha açmadan önce güzel müjdelerle, hediyelerle evet güzel terazileri karşıladık. Şimdi güzel niyetlerimizi edelim. Güzel kardeşlerim şöyle neyse halimiz diye bir kaldıralım. Bakın müjdeli haberler sizleri bekliyor. Açar açmaz zaten müjdeli haberde güzel bir haberde alacaksınız. Nazar almışsınız. Çok göz önündesiniz. Bayağı nazar da o kadar böyle neredeyse yani o kadar göz üzerinizde göz almışsınız ki görüyorsunuz yani o kadar kabarmış ki bu da sizi hani işlerinizin yapılacak işlerinizin de önüne engeller, setler çekmesine sebep oluyor. Şöyle yerleşim alanı ile ilgili bir aydınlanmalar var. Bir yerden bir yere kimileri göç etmiş, kimileri edecek gibi gözüküyor. Onunla ilgili güzel gelişmeler var. Kimileri hayalinde Kıbrıs'a gitmek gibi mi? Gezi için olabilir, yerleşim için olabilir. Üstünde de bakın ay yıldızla ilgili bir haber var. Bir haber bekliyorsunuz. Bayraklı bir yerden eliniz kolunuz bir haber bekliyor. Şurada da onun altında da böyle sanki koç mu desem, boğa mı desem güzel bir yani güçlenecek sizi ferahlandıracak bir haber var da onun da işte biraz zamanı var. O haberi bekliyorsunuz. Dediğim gibi zaten açtığımda da güzel haberlerin alındığını görüyoruz. İşlerinize çok karışanlar var. Evet, sizi çok böyle dedikodu peşinde olanlar var, merak içinde olanlar var. Sizden bilgi alıp karşı tarafa götürenler mi desen, yani gibi gibi yani çok böyle Sizin hani nasıl diyeyim, her yüzünüze güleni de dost zannetmeyin, ben size buradan söylüyorum. Her böyle önünüze kahve çay koyanı da hani gerçekten çağıranı da dostum diye inanmayın. Atacağınız adımları şöyle iyicene düşünerek, atacağınız imzaları da iyicene dediğim gibi herkese güvenerek, kanarak bazı şeyler yapmışsınız zaten. Güvenmişsiniz. Kimileri hani kefil mi oldunuz ya da bir hani yatırım mı yaptınız ama bu kişiler dediğim gibi bakın hep sizin kar amaçlı hani sizi kendi karlarını düşündükleri için, kendi şeylerini düşündükleri için sizi hani bir kobay olarak kullanmışlar. Siz de bunun artık farkına varın. Bundan sonra atacağınız adımlarda, vereceğiniz kararlarda bakın şurada bir domuz silüeti söylemek de istemiyorum. Hayvanları da ayırmak istemiyorum ama öyle birisi var. Size böyle hani domuzluk yapıyor. Hani öyle hani kötülük yapıyor. Söz ve hareketleri, davranışları, tavırları yani atsan atılmaz, satsan satılmaz yani bu kişinin tavırlarında da ikili de oynuyor. Ve bu kişinin de hani size şeylik yapan kişinin de düşmanlık diyeyim ben. O hayvanı da söylemek istemiyorum. Bir tane değil destekçileri de var yani bilmiş olun. Bu kişi o başkalarının hani gazıyla kendini bir şeyler zannediyor. Ne kadar zannederse de zannetsin inşallah sizin için güzel gelecek, aydınlıklı, güzel, ferah günler geliyor. Bakın melek kanadı çıktı. Sizi koruyan, sizin için dua eden, arkanızda olan kişiler de var. Bakın bir tarafı bakın görüyor musunuz? Siyah kara, bir tarafı da aydınlıklı. Bu sıkıntılı günler geçecek, ferah günler gelecek. Aynı bu bakın şu kupa hani şey madalya hani kupa burada da çıkmış. Bir de hayalleriniz var. Bazı şeyleri çok böyle hani kafanızda tasarlıyorsunuz da hepsine de böyle tam olarak şey yapmayacaksınız. Hani tam olmayacak ama olsun. Olanlara da şükredin, olanlara da sevinin. Güzel böyle bir hediyeleşme, böyle müjdeli, böyle bir sevdiklerinizle beraber sanki burada çocuklar var, evlatlarınıza mı kavuşacaksınız, torunlarınız olabilir, yeğenleriniz, onlarla güzel bir güzellik, birliktelikler gelecek. Aydınlıklı dediğim gibi artık sıkıntıları arkanıza atacaksınız. Güzel günler gelecek. O size düşmanlık yapanlar, fesatlık yapanlar da umarım en güzel, en kısa zamanda cezalarında gelecek diyorum. Onun için herkesin güzel kardeşlerim, kimse kimseye böyle hani zulüm yapmasın, kötülük yapmasın. Bakın burada aynı şekilde yine böyle bir toplantı olacak. Böyle sevdiklerinizle bir araya geleceksiniz. Sanki böyle bir piknik tarzı gibi ya da böyle bir hani böyle Büyük bir hani organizasyon gibi herkes böyle sevdiklerinizi, uzun zamandan beri özlediklerinizi göreceksiniz. Güzel haberler alacaksınız. Böyle etkileşimleriniz güzel olacak. Nasıl ne kadar desem de hani hayatınızda sizi üzenler, kıranlar olsa da bir de bir şeyin sevinciyle böyle bayram havası yapacaksınız. Sevineceksiniz. Bir şey, yani bir haber gelecek, coşkuyla sevineceksiniz ve büyük bir kısmeti de yakalayacaksınız. Evet, siz güzel bir kısmet de size doğru gelecek. O kısmeti de yakalayacaksınız, bırakmayacaksınız. Ben bu kısmeti hak ettim diyeceksiniz ve hak ettiniz, sabrettiniz bazı şeylere ve hak ettiğiniz için de o kısmet sizindir. Güle güle de kullanın güzel kardeşlerim. Şimdi tabağımıza da geçelim. Evet, artık teraziler, ben özellikle 2 senedir ve daha öncesi de var da son 2 seneden beri çok imtihanlardan geçtiler. Hasretlik olarak insanların hani nasıl diyeyim kötü sözleri, kötü düşüncelerine maruz kalarak, ama bunları artık aşacaksınız. Bunları yani bunların yerine artık güzel günler gelecek. Siz de onun için her dediğim gibi herkese de söz söylemeyin. Sizin ağzınızdan alıyorlar, karşı taraf haklı çıkarmak için ona götürüyorlar. Siz benim ne demek istediğimi anladınız. Bakın görüyor musunuz? Burada da aynı şekilde sizi çevreleyen, bakın fincanla tabak nasıl birbirini destekliyor. Bunlar size çıkan şeyler güzel kardeşlerim. Sizin niyetiniz olan şeyler. Aynı bakın burada hani bakın şuradaki kişiyi görüyor musunuz? Hani ben domuz silüeti dedim. Hani o kişi size kötülük ediyor, ikilik ediyor. Sizde hem kini var, hem öfkesi var, hem kötülüğü var. Bakın görüyorsunuz buradaki silüet aynı şekil bakın burada da çıktı. Yani bu insan, yani size öyle birisi var ki bunun da hani nasıl diyeyim arkasında bakın destekçilerini görüyor musunuz? Bakın fincanın içindekiyle buradakiler nasıl çıktı? Destekçileri var. Buna gaz verenler var. Buna hani nasıl diyeyim destekleyen kişiler var. Yap yap biz senin arkanızdayız diyorlar da ve de gerçekten de arkalarındalar. Büyük bir dediğim gibi bakın fincanın içindekiyle tabaktakiler nasıl birbirini destekliyor. Büyük bir hani organizasyon gibi dediğim gibi piknik gibi böyle şey panayır gibi bir ortama gireceksiniz. Çok sevdiğiniz bir olayı kutlayacaksınız. Sevdiklerinizle birlikte bir araya geleceksiniz. Şurada da kaplumbağa şekline de dönmüş bir şekil var. Artık böyle artık şeyinizi alacaksınız. Nasıl diyeyim? Bakın bayağı bir kaplumbağa şeklinde gideceğiniz hani kuracağınız, kendinizi artık hazırlamışsınız. Ben burada yaşamalıyım, burada evim olmalı diye kendinizi artık her şekilde her şekilde alıştırmışsınız. Ev değişikliği, alan değişikliği gözüküyor.
Kimilerine göre de iş değişikliği de olabilir. Güzel dediğim gibi yakın bir zamanda söylediğim gibi bir araya gelinecek. Sevdiklerinizle birlikte hani bir şeyi kutlayacaksınız. Büyük böyle bir hani organizasyon gibi, doğum günü gibi, daha sanki nişan olabilir. Evet, nişan da olabilir, düğün de olabilir. Hani böyle sevdiklerinizle, çok böyle özlediğiniz kişilerle bir araya geleceksiniz. Şurada da birisi var, psikolojik sorunları mı var? Artık bu siz misiniz? Sevdiğiniz eşiniz olabilir, evladınız olabilir. Onunla da ilgili bazı şeyler var. Onun tavırları biraz sizi sıkmış. Size karşı böyle hani yaptığı tavırlar sizi üzmüş. Bunun karşısında da birisi var. Hani nasıl diyeyim? Bu kişinin karşısında da birisi var. O kişiye diyor ki neden böylesin, niçin böylesin diye karşısına almış konuşmak istiyor. Dediğim gibi bu olay kişiden kişiye göre değişir. Sizi bekleyen bir eşyalar var, mülkler var. Bunlar size verilecek. Bazı kişiler tarafından size hibe edilecek diyelim. Evet, topladım olayı. Hibe edilecek. Bu şeyler size verilecek. Bir hediye, bir hibe gibi şeylerle karşılaşacaksınız. Bu da sizin işinize gerçekten çok çok iyi yarayacak güzel kardeşlerim. Evet, artık ben buradayım diyeceksiniz. Artık böyle yapacağınız işlere kararlarınızı vereceksiniz. Dimdik ayağa kalkacaksınız. Artık ne yapmak istiyorsanız, ne etmek istiyorsanız tam gazla ilerleyeceksiniz. Güzel günler, aydınlıklı günler, ferah günler de sizi bekliyor. Artık o sıkıntıları atacaksınız. Sadece dediğim gibi etrafınızdaki insanlara dikkat edin. Size gaz verip de sizden hani böyle nasıl diyeyim arayı açmak isteyen insanlara da hani çok şey yapmayın. Onlara da çok böyle eyvallah hani şey yapmayın. E, konuşmayın. Hani merhaba merhaba nasılsın o kadar öyle. Çünkü onlar da ortalığı bozuyorlar. Hani sizin dostunuz gibi gözüküyorlar ama ortalığı bozuyorlar. Onun için sükunetle her şeyi sakinlikle, sükunetle idare ederseniz karlı olan siz olacaksınız. Bakın yakın bir zamanda çok güzel biri size kapı açılacak. Çok iyi bir imkanlar verilecek. Kapıyı da görüyor musunuz? Size güzel bir ya ev kapısı olabilir, iş kapısı olabilir ya da böyle güzel hepsi birden olabilir. Yani güzel kapılar açılacak. Siz de çok sevineceksiniz. Bu da sizi gerçekten çok mutlu edecek güzel kardeşlerim. Bugünlük de bu kadar. Evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım 2025 istediğinizden daha güzel şeyler karşınıza çıkartır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.